Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlere yeni bir moda başlıyoruz. Yeni bir oyuna başlıyorum daha doğrusu dostlar. Glory of Generals serilerimiz son hızıyla devam edecek. Bu arada Glory of Generals serilerine başlayacağız dostlar. Artık oyun kanalda çeşitliliği sağlamak adına Glory of Generals serilerine başlayacağız. Şimdi iki tane general. Bunlar bize ödül olarak veriyor. Bizim generallerimiz bunlarmış. Tamam. Blitzkrieg taktiği. Şimdi Almanlar süper komutan Guderian'ın başlattığı bir harekat falan diyor ama öyle bir şeyler yazıyor dostlar. Okuyamadım şimdi. Evet. Burası ilk baş bölüm kolay dostlar. Onu belirtmek isterim. Hemen dilerseniz o zaman bir şey yaparım. Topçularımızı şöyle. Evet, şu şekilde bir, evet. Bu arada oyun tamamen hilesizdir dostlar, onu belirtmek isterim. Google Play Store'dan indirdim. Onu da belirteyim yani. Evet. Oyunlarda hile kullanmıyorum dostlar. Hile kötü yani kullanması. Hileden yana değiliz abi. Heh. Şimdi ben şöyle bir topçu alsam nasıl olur? Ha, onaylayacağız buradan. Tamam, gel. Bir de ben buradan bir uçak alacağım. Bu ne? Fighter. Bu ne? Scout. Ha. Bu asker indirme demek. Bu da şey demek. Ha. O zaman ne yapacağız şimdi? Burada roket savar gösteriyor şimdi. Şuna bir şey yaparım. Evet. Tamamdır. Şimdi hamlemizi yaptık sanırım. Evet, geçebiliriz. Hızlı tur geçimini oynayacağım dostlar. Bu arada Guderian nasıl bir tankçıysa artık çok iyi vurdu orada. Evet, bir tur sonra da diğerleri açılıyor dostlar. Ve şöyle bir şunu da bir yükselteyim hemen.
Yalnız şurayı bir düşünmek lazım. Bu yüzden tüm odağımı oraya çekeceğim. Müttefik kuvvetleri şu anda. Evet. Evet, ateş ediyoruz. Şuradaki havacılık bölgesini alıp buradan orayı bombalayabiliriz aynen. O yüzden havacılık bölgesini düşürmeliyiz. Aynen. Hatta şehir bizimdir dostlar şu an. Şehri aldık. Evet, iyice ilerleyelim artık içlere kadar. Burada müttefiklerimize yardım etmeliyiz. Burada. Yavaştan artık Brexit işe yarıyor. Poznan'ı düşürmesi için yardıma gidelim mi? Şöyle şunu ararım bir tane. Evet. Bu arada başında komutan olanlara pek saldırmayı cesaret etmiyorum dostlar. Çünkü adamlarda bayağı güçlü komutanlar da var söz konusu. Yani bizde Guderian olmasına bakmayın siz. Şimdi ben hemen şöyle bir ne varmış? Tank var mesela. Tank alabilirim. Şöyle bir tank alacağım. Tank alayım aynen. Şöyle bir şöyle aşağıya yok. Geri alamıyoruz mermimizi. Yani ne saçma bir şey ya. Avrupa'nın altı da vardı geri alma ama buna daha eklememişler, neyse. Evet. Evet, oradaki atlı birliklerini yok ettik dostlar. Şimdi buradan bir topçu birimleriyle ben bir ateşe başlayayım. Dostlarım şimdi şöyle getir. Orayı bayağı iyi vurduk orada. Güzel. Şu an Poznan'ı düşürmüşüz dostlar. Yavaş yavaş Brexit işliyor şu an. Taktiğimiz işe yarıyor. Burası neresi? Varşova galiba orası. Varşova olması lazım.
Evet, Guderian'la o çarpışır zaten. Biz devam edelim. Şöyle yakalanmadan hemen şuradan hafif araçlarımla daha çok şey yapmayı planlıyorum dostlar. Hücum etmeyi. Evet. Guderian işgal yolunda gidiyor demek istedi herhalde. Evet, Varşova yakınlarına artık yaklaştık. Hedef Varşova abi. Hadi hedef Varşova. Evet, hedef Varşova. Evet. Şimdi güzel olduk. Tüm saldırılar neredeyse başarılı oldu. O düşmanın da bir gözünü korkuttuk. Güzel şimdi. Evet, orası biraz sıkıntı çıkacaktı zaten bize en başından beri. Şurayı ben bir arayayım. O tankı ben bir mağlup edeyim orada. Şehirleri arasak çok iyi olacak. Hatta şuradaki hava pistini de alsak bizim için çok iyi. Evet ama işte evet. Yavaştan artık düşman ordusu düşüyor. Yavaş yavaş ama bayağı da bir ordusu var şu an düşmanın. Ne kadar ordu getirirsem getireyim bayağı da bir ordusu var. Evet, orayı ben bir alabilir miyim? Arıyorum. Aldık dostlar orayı şimdi. Taarruzumuzu edelim. Evet, şimdi şu topu ileri çekelim hemen. Topçu general yok. Manstein bu arada dostlar, oyunu yükleyecekseniz eğer paralı, onu belirtmek isterim. Gerçek para ödemeniz lazım. 64 lira tutarında bir para. Onu belirteyim yani. Manstein'i isteyen varsa alabilir yani o parayı ödeyip 64 lira. Evet, Erich von Manstein.
Evet, güzel. Evet, düştü at kulesi dostlar ve bu savaş başarılı dostlar. Victory ve evet, Varşova'nın düşüşü. Şimdi Varşova'nın düşüşü. Öncelikle Fransa'ya karşı bir taktiğini yaptık. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.